Merhaba arkadaşlar. Kocaman bir Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün Darksiders Genesis'in dokuzuncu bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz geçen bölümde Vora karakterine geçmiştim. Strife'ı BirkanPaşa oynamaya devam etmişti. Bakalım dokuzuncu bölümde bizi neler bekliyor. Evet. Geçen bölüm zehir saçan şerefsiz makinayı da öldürdüğümüze göre şimdi
Hadi bakalım.
ha, Samael'le mi konuşacağız?
Gel ne diyecekmiş merak
Allah'ın esnafı burada oturuyor, bütün gün çay içiyor.
Are you satisfied, horseman? Did you ease your conscience, saving Eden from Belial's work?
Tamam, Belial'sın işiymiş o anasını satayım.
The former kingdom of man is a wasteland now.
Zehir, zehir.
Why spare any concern for it?
Hey, from the former ruler of Hell's biggest shithole, that's pretty funny. Don't.
Yes, of course, the scrying eye.
Right, it sees all. We got it. This guy really loves his eyeball thing.
So impetuous. Do not let overconfidence be your undoing.
Yeah, well, neither are we.
Kardeşim neither I'm neither neither söylüyorlar. Ben bu İngilizceyi nasıl çevireyim ya?
ettim. <laughs>
Allah aşkına ya.
Ya satın alacağımız bir şey acaba çıktı mı?
Ne, Thunderclap benim mi senin mi ya? Benim herhalde. Fire değil mi? Aynen.
Wardstone benim miydi kanka?
Hı?
Hellstone senin, Wardstone benim değil mi?
Hayır canım, Hellstone senin de Hellstone'un var. Şey, e, Conquerors, Conqueror benim. E, Out, Outlaw'lar senin.
Hı. Hı.
Aha. Almighty Thor. Allah'ım Thor oldum.
Hı.
Ölüşümü, ölüşümü kaydedin. Bu ilk ölüşüm değil.
Ne, neyle oldu o kanka sen?
Block Counter. Oh, nice. Harbi lan ben blok hiç kullanmıyorum anasını. Pataküte dalıyorum hep. Güzel, onu da kaydettirdik.
Quest gelmiş.
Belial. Aha. Bilal'in ini. Hadi bakalım. Let's
Dur şey verdi kanka. Core verdi bana. Görev gel yaptın mı sen?
Hangi görevi ya?
Quest of tamamlanmıştı, aldın mı?
Ha, onları aldım canım.
Wait a minute. Okay. dokuz mu? Ya yine zehir mihir arkadaş ya.
Hı hı. Bu arada arenada artı iki bölüm açılmış, haberin olsun. <laughs>
This is Belial's sanctuary.
Bakılır.
Or he tread light. If we don't get out.
Evet.
Hı. Hadi bakalım, seversin. Bak böyle şöyle platform şeylerini Prince of Persia'dan beri seviyorum. Ama düzgün yaparlarsa. Hı, pot ver. Kardeşim bir tane mi verdin? Ne cimriymişsin be oyun ya. Bu arada arkadaşlar arena dediğim kısım oyunda bildiğiniz hani böyle dalga dalga düşmanların geldiği, sizin daha çok core kasabildiğiniz, daha çok karakterinizi geliştirebildiğiniz bir yerdir. Onların videosunu bir tanesini çekmiştim zaten, o yüzden geri kalanını çekmeyi düşünmüyorum. Ama siz hani karakter bu oynarken karakterin full artı full olsun mu, bölümleri öyle oynayayım derseniz arenaya bol bol girin. Ne yapıyoruz burada?
E sana soruyorum, sen sesim gelmiyor mu sana?
Hayır gelmiyor çünkü ben YouTube'da arkadaşlarla konuşuyordum o an. <laughs>
Allah kahretsin.
Bir dakika ya, bu neymiş ya? Bu nasıl bir dalga ya?
<laughs> Ya Allah.
Bu mu Allah aşkına? Işıkları mı kapattık gerçekten ya?
Bu muymuş ya? Abi.
Oyda, geri dön.
Bir şey söyleyeceğim.
İyi günler.
Kanka ben buradan ben buradan ben buradan vuruyorum kardeşim.
İyi günler.
İnmeyeceğim. Sen git hadi.
<laughs> Abi benim bir tane potum var Allah aşkına. Ben bu Bilal'i nasıl döveyim?
Now that's disgusting.
Ben destek olacağım buradan kardeşim sana. Bak vuruyorum ben buradan.
Delicious morsels.
Should we be watching this?
Bak vuruyorum ben buradan. Git sen.
Ben şu vampiriki takayım da. Vampirik. Benim yardımcım vampirik. Neyse hakkını helal et. Hadi görüşürüz.
Hadi ben buradayım. Her zaman destekçinim senin biliyorsun kardeşim. Beni de aldı değil mi?
Aşağı ineceksin.
Beni de aldı değil mi?
Dur bekle.
Allah kahretsin.
Geçme dur geçme. Ya ne yiyor orada ya?
What's this? More tender morsels wander into my feast.
Ağzını da şapırtattı, iştahım açıldı ha. Bilal'im, Bilal'im kardeşim.
Bana niye fokus arkadaş bir daha?
Daha iyi işte. Oha.
Ha, senin tank sensin, bana fokus oğlum.
Ah sıçtık.
Benim form da yok.
Bilal'im gel. Bilal'im gel bana fokuslan Bilal'im. Abi şu shift'i deli gibi kullan sen Allah aşkına bak. Hadi benim canım manım var da sende hiçbir şey yok.
Öyle yapıyorum. Aynen.
Hayda, kendini koruma altına aldı ama olmaz ki böyle. Oo iyi o.
Ha, bir de yani. Bir de yani.
Oldu paşam, oldu paşam, biz de şey yapalım. Aha kesin canlı yeniliyor kesin. Kesin. Bunları öldürelim. Vallahi canlı rejenliyor. Şerefsiz Bilal.
No.
Arkadaş birine de ben şu kaos formla Allah'a göstereyim, yemin ediyorum. Allah'ıyla tanıştım. Meet your maker ya. Gariban gariban vuruyorum ya, şuna bak.
Ne diyorsun lan yavşak.
Öldür öldür hepsini öldür.
Yine abi.
Şuna bir decaying touch atalım.
Kaos geliyor abi kaldı abi benim.
Geliyorsa yapıştır kaos, acıma. Sabahtan beri vampirikle devam ediyorum da Allah'tan pot da veriyor ha. Nasıl oluyorsa çözemedim.
Bot mu veriyor?
Ha benim potum beş olmuş mesela.
Hmm.
Anam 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 şurada şeyler var.
Kırılmıyor köşedekiler. Senin ne yapmış abi, vurman lazım. Canı ben diyorum ne oluyor bu adamın?
Aa şey varmış ya, achievement varmış. Bunları kapatmadan yenme görevi varmış. Tüh. Bilseydim yapmazdım onu.
Zaten yenmek üzereydik lan bu arada.
Gelmedi mi senin şeyin hala ya?
Geldi. Selamun aleyküm.
Ayda öldüm.
Yeniliyor. Yani.
Oh son anda. Lan herife full şey gitti ya lan. Tüh Allah cezanı. Al işte herif full bütün golları çekti ya. Sashi.
Tamam, çok canı yenilenmedi bu arada ya.
Olsun, eşi, achievement sıfır yemin ediyorum. Hiçbir şey yapamadık. <laughs>
<laughs> Kapatacağım mı? Kapat artık kanka. <laughs>
Değil mi? Tatsız.
Artık kapat yani.
Bunu F ile öldürelim, F ile. Yavaş yavaş ayı. Ha dur dur hayır. Ya abi ya.
Ne oldu lan?
Hope you enjoyed your last meal.
Vurmadım.
F'ye basıyordum tam.
Shall we split open his stomach to reveal its contents?
No! I have been bested. I yield.
Where is Lucifer? Speak, demon!
You better answer quick before you serve your fat ass up some dessert.
Lucifer yeni sezonuyla H B O'da.
Wait, Lucifer granted me this realm, access to Eden's waters, then departed to where I could only guess.
Guesses aren't gonna save you.
Kafasına sık ya şunun.
Eden! I, I, I can get you into Eden. Perhaps there.
How?
Lucifer has found a pathway.
Al işte.
Hidden. Look!
Hayda.
Yo, come on! That's nasty!
The stone will help you find it. Take it. Just leave me be.
We will spare your pathetic life, though in time you may wish we hadn't.
Why do I have to hold the vomit gem?
Fools.
Al işte.
Eden will be your doom. Huh?
Belial, you stupid beast. Your incredible failure may yet serve me, but it must be punished all the same.
<laughs> Allah.
Endlessly.
Curse you, deceiver!
Abi.
Sana son anda bir mızrak sapladı ya, ondan herhalde o.
Lanet gelsin ona.
Lord of Hell mi? Oha, cehennemin lordunu mu öldürmüşüz biz? Gereksizse söndür. Kamu spot, kamu spotu.
Dur bakalım. Şu koru hemen hemen koru abi. Bakalım düzgün bir kor geldi herhalde.
Hmm. Quest de tamam.
Bok gibi kor. Bok gibi kor gelmiş. Düzgün bir şey de gelmemiş abi.
Belial.
Benim atak şeyine ihtiyacım var ya. Koruna.
Çok kötüymüş lan. Haydi. Mailiyorum.
Meğer'e bakalım.
<laughs>
Güzel. Bu bölümde böyle bitti. Hayır, Lucifer geldi gitti, biz göremedik mi gene? Gene olanlar oldu etrafımızda, gene göremedik. Hadi bakalım.
Hiç bakıyorum.
Hadi bakalım kardeşim. Samael'le de konuşalım, bölümümüzü öyle bitirelim.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Lucifer's plot goes beyond simple meddling. We will not stand for the further corruption of Eden. Belial has given us the key.
And what has become of that gluttonous meat sack?
Who knows? He was breathing when we left him.
Oğlum niye ben hep konuşuyorum?
Actually, it was more like a gurgling noise.
Biraz da sen konuş şununla ya.
Hayır şey sensin ya şimdi. Host sensin ya, o yüzden.
Beni, beni şununla muhatap etme ya.
Disappointing. I was hoping you'd be more.
Let me guess, you need your back scratched further?
You wound me, Strife. You've provided the means. Vulgrim will open the way.
Ah, right.
Belial's crystal. It is a void lock. It clears a path of...
You sound excited, and that's creepy.
To Eden.
Bu bölüm de böylece bitmiş oldu. Belial. Cehennemin Lord'unu öldürdük. Lucifer'a gözdağını verdik. Ama işimiz henüz bitmedi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.